Uzun yıllardır Körfez'in beklediği bir yatırım olan Körfez Devlet Hastanesi ek hizmet binası çalışmaları başlıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile görüşme sağlayan ve sağlık hizmeti yatırımının ilçe için önemli bir hizmet olduğunu belirten Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt'ün girişimleri sonuç buldu.
Evet, şimdi e, tabii Körfez Devlet Hastanesi ilçemiz için önemli bir e, kurum. E, ilçemizin özellikle ilçedeki vatandaşlarımızın sağlığıyla doğrudan ilişkili bir yer. Tabii burası doksan dokuz depreminden sonra e, yapılmış. E, bir müddet e, böyle kısmi bir hizmet e, vermeye başlamış. Yani tam teşekküllü bir hastane olmadığı için. Daha sonra e, işte Yunus Pehlivan döneminde e, biraz daha büyütülmüş. E, en azından vatandaşlarımızın belli ölçüde e, işte sağlık ihtiyacına cevap verecek bir hale gelmiş. Ama yeterli mi? Tabii ilçemizin de her geçen gün nüfusu artıyor.